Bunlar da üçüncü ve son çiftimiz. Şöyle. Bunların renkleri biraz daha açıyor. Çok tatlı oluyorlar arkadaşlar bunlar. Polonya danzıng yüksek uçucu olarak geçiyor. Güvercin literatürlerinde. Yaklaşık bir gagadan kuyruğa kırk santim boy var. Şöyle tuttuğunuz zaman kafesin dışına taşıyor zaten. Şöyle. Her kümeste olması gereken nadide hayvanlar. Nadide kuş seviyorum diyen arkadaşlar bunları kaçırmasın. Yeni sahibine hayırlı olsun. Bir çift de böyle yuva kardeşi. Yine beyaz olan erkek olacak. Diğeri dişi olacak. Şöyle. Gözler, kafalar, tepe. Mükemmel hayvanlar. Beyaz zaten her zaman bulunmuyor. Genelde düz renkleri, siyahları, sarıları var piyasada. Bunlardan yok arkadaşlar. Meraklısına, değerini bilene kaçırılmayacak damızlıklar. Şöyle tepeye bakın. Bakın. Çok muazzam, harika hayvanlar. Bunlar da yeni sahibine hayırlı olsun. Değerini bilen alsın. Bir çift dişili erkekli kızma, açık renk olan dişi, koyu renk olan erkek olacak. Polonya yüksek uçucu danzıng. Çok muazzam hayvanlar. Tam orijinal. Şöyle yakından göstereyim. Tepeler, gagalar.
Her zaman bulunmayan kuş arkadaşlar bunlar. Bazı sattığım arkadaşlar uçurduklarını söylüyor bunları. Tabi çok kuş olmayan yerlerde üç saat dört saat inmiyorlarmış. Zaten literatürde de Polonya danzıng yüksek uçucu olarak geçiyor. Şöyle gözler bembeyaz, cam gibi. Değişiklik arayanlara her zaman ele geçmeyecek nadide kuşlar. Her zaman da meraklısı oluyor nadide kuşların. Bunlar da yeni sahibine hayırlı olsun. Bunlar da bir önceki çiftin bir alt kardeşleri. Yuva kardeşi bunlar da. Soldaki erkek, sağdaki dişi olacak. Bunlar da boy poz harika. Gördüğünüz gibi. Daha yavru olmalarına rağmen renk tonajları da çok güzel. Hiç kuyruklarda veya kanatlarda duman yok. Bunların da. Damızlığa girecek hayvanlar. Damızlık yapmak isteyenler veya hünkârı bakan arkadaşlar, kısa gaga bakan arkadaşlar bunları kullanabilirler. Hünkârıya çok güzel bakıyorlar. Şöyle. Altın sarısı. Evet arkadaşlar, böyle de bir takım sarı Macar posta. Kuşlar muazzam. Anne baba Polonya. Gördüğünüz gibi. Kuşlar çok devasa. Kuyruklarında duman vesaire, kanatlarında hiçbir şey yok. Düz sarı hayvanlar. Ve postada olması gereken özellikler. Gagası falan hiç e, diğer Macarlara benzemiyor. Tam posta gagası. Gördüğünüz gibi. Zıpkın gibi hayvanlar, yerinde durmuyorlar. Maşallahları var. Bunlar da eşe gelmiş vaziyette. Dişili erkekli. Bir rahat durun ya. Bir rahat durmadılar.
Biraz sakinlediler. Ama yine de alışık olmadıkları için böyle çift taneye. Arkadaşlar damızlık olur. Güzel hünkârı bakıcısı olur. Hayvanlar çok muazzam. Yeni sahibine hayırlı olsun. Böyle harika işlemeli bir takım. Dişli erkekli. Artık yaşa gelmiş vaziyette. Sinekli nümberg. Göz etrafları kırmızı. İşlemeleri nokta nokta. Tam damızlık adayı hayvanlar. Aranan bütün özellikler var hayvanlarda. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Pul pul işlemeleri. Damızlık yaparım diyenler kaçırmasın. Bu kadar orijinali her zaman denk gelmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Muazzam hayvanlar. İşlemeleri falan harika. Bakın hiçbir tane sarılıklarında boşluk yok. Full sarı. Buradan Taner Akçan abimize de selamımızı iletelim. Onun verdiği kuşların yavruları hep bunlar. Yeni sahibine hayırlı olsun.